Assassin's Creed serisinin bilmem kaçıncı oyunu çünkü ben sayamadım. Her neyse. Assassin's Creed Odyssey'e hoş geldiniz. Serinin en büyük haritasına sahip oyun olabilir. Evet, Valhalla ve Black Flag'den bile büyük bir harita. Tam iki yüz elli altı kilometre kare büyüklükte bir harita. Bu yolculuğumuzda Antik Yunan'a gidip bize sunulan erkek ve kadın karakterlerden birini seçip gemimiz Adrestia ile Yunan dünyasını geziyoruz. Buradan hikaye ile başlıyoruz oyunun incelemesine. Öncelikle oyunun iki karakter seçtirme mevzusuna gelirsek, burada Ubisoft oyuncuları serbest bırakıyor. İster kadın ister erkek oynayın. Peki bu neyi değiştiriyor? Aslında hiçbir şeyi değiştirmiyor teknik olarak bakarsak. Sadece karakteriniz erkek oluyor. Tabii ki karakterin sesi de değişiyor. İki ayrı ses oluyor. Bunu Far Cry altıda da denediler. Orada da iki farklı erkek ve kadın karakter var. Hatta kadın karakteri bir Türk seslendiriyordu. Odyssey'de ise karakterlerin iki farklı adı var. Erkek olan karakterin adı Alexios iken kadın karakterin adı Cassandra. İkisinin adları niye farklı diye sorabilirsiniz. Sonuçta aynı ada sahip olabilirlerdi. Ama Ubisoft burada bir akıllılık yapıyor ve bu karakterleri kardeş yapmayı seçiyor. Oyunda seçmediğiniz karakter hikaye gereği sizin düşmanınız oluyor. Bir nevi alternatif evren gibi bir şey oluyor. İki tane farklı evren var. Yani kısacası iki tane farklı alternatif evren var. Bir evrende ana karakter Alexios iken diğer evrende ana karakter Cassandra. Peki bu evrenlerden hangisi kanon dersek? Kanon olan Cassandra'nın ana karakter olduğu evren. Alexios'un ana karakter olduğu evren bir alternatif evren. Yine de Alexios'u seçince çok bir şey değişmiyor. Yani istediğinizi seçin. Tabii oyunda bir ana düşman olmadığı için kötü tarafa geçmiş kardeşimizi kurtarma gibi bir şansımız var. Evet, oyunun bir ana kötüsü yok. Oyunun ana kötüsü bir topluluk, bir tapınakçı diyebileceğimiz o dönemin tapınakçılarını oynayan, tapınakçıları sembolize eden Kozmos kültü. Oyun boyunca Kozmos kültünü avlıyoruz, onlarla savaşıyoruz. En sonda Kozmos kültünün başındaki kişiyle yüzleşiyoruz ama çok da bir baş düşman değil aslında. Kanon ve non kanon durumlarını gelsek, az önce anlattığım gibi Cassandra'nın olduğu evren kanon bir evren. Bu neyi değiştirecek? Diğer oyunlarda Cassandra gözükebilir. Diğer oyunlarda Cassandra'nın ismi geçerken Alexios'un ismi geçmeyecektir. Çünkü Alexios oyunda kötü karakteri oynayan Cassandra'nın kardeşi olarak gözüküyor. O yüzden diğer oyunlarda Cassandra'yı vesaire en azından duymak veya görmek istiyorsanız, o role bürünmek istiyorsanız Cassandra'yı seçebilirsiniz ama ben Alexios'u seçtim ve böyle mutluyum. Tabi bu ne kadar umurunuzda bilmiyorum. Oyunda sonuçta kadın ve erkek seçince çok bir şey değişmiyor. Her neyse, bu konuyu çok uzattım. Hikayeye devam edecek olursak, az önce de bahsettiğim gibi oyunda bir Kozmos kültü var. Bu Kozmos kültü bariz olarak tapınakçıları sembolize ediyor. Alexios ise burada suikastçileri sembolize ediyor demek isterdim ama karakterimizin pek bir suikastçilerle alakası yok bence. Hatta oyunda bir Hidden Blade bile yok. Oyunun D L C bölümünde suikastçileri bir şekilde bağlanıyorlar ama yani o kadar ufak bir şekilde bağlandıkları için Çok ufak bir şekilde bağlanıyorlar. Suikastçileri ufaktan bir kapı açıyorlar sadece. O kadar ufak bir şey ne kadar etkiler bilmiyorum. Zaten suikastçiler tarikatı Origins'te kurulduğu için Odyssey'de Origins'in iki yüz üç yüz yıl öncesini anlattığı için oradan kapı açması normal. Alexios en kolay tanımlayan cümle ailesinin dağılmasına sebep olanlardan intikamını almak için savaşan bir paralı asker olması. Yani tüm suikastçilerin kaderi birbirine neden bu kadar benzemek zorunda? Tüm Assassin's Creed oyunlarının hikayeleri neden birbirine bu kadar benzemek zorunda? Neredeyse hepsinin başına bir aile trajedisi geliyor ve bazı kişilerle tanışıp bu suikastçı tarikatına katılıyorlar. Biraz jenerik olmaya başladı. Hatta bayağı oldu. Her neyse, bu açık dünyada dünyayı geziyoruz, dünyayı keşfediyoruz, farklı farklı yan görevler yapıyoruz ve bu yan görevler sunum kalitesi olarak hiç fena değiller. Origins'te birbirine bakan boş N P C'lerden sonra buradaki ara sahneli ve diyalogları özenle hazırlanmış yan görevler ilaç gibi geldi. Ama iyi olmayan bir şey varsa o da insan N P C'ler. Maalesef insan N P C'ler çok dandik duruyor ve çoğu da zaten birbirine benziyor. Ubisoft şu canlı şehir yapma olayını, düzgün bir N P C modelleme olayını bir türlü beceremedi. Hala oyunları PlayStation üçten çıkmış gibi duruyor. En azından karakterleri. Çevre modellemeleri hiç fena değil ama karakterler bayağı dandik duruyor. Artık oyun motorları yüzünden mi yoksa başka bir nedenden dolayı mı bilmiyorum. Bu N P C'leri yapamıyorlar. Açık dünyasından bahsetmişken doğası, canlı yaşamı, ormanlık bölgeler ya da karlı bölgeler hepsi manzara olarak çok güzeller. Hepsi manzara olarak çok güzel yapılmış bölgeler. Bakınca resmen içiniz açılıyor. Hayvan örtüsü de hiç fena değil. Hatta hayvanlar bazen birbirine saldırabiliyor. Tek sıkıntı bizden genelde tek yemeleri. Ve bir vuruş hissi de yok. En azından hayvanları vurunca. Grafik olarak bana Origins'ten biraz daha iyi geldi. Bu renk paleti yüzünden de olabilir, bilmiyorum. Özellikle oyunun okyanus manzaraları, denizde geçirdiğimiz zamanlar grafik olarak çok iyiydi. Origins'in o çöl atmosferi insanı biraz bayıyordu. Burada ise gemimiz Aristeia ile okyanusta seyahat ettiğimiz yerler sanki bir tablo. Ve buradan oynanışa geçiyoruz. Oyunun giriş bölümünü oynadıktan sonra oyun size zorluk ayarı sunuyor. Onu da yaptıktan sonra size rehber ve keşif modu diye bir şey çıkarıyor. Rehber modunda görev işaretli, düz gidip kuşla tam yeri öğrenip görev yapıyorsunuz. Keşif modunda ise oyun sizi serbest bırakıyor. Görevi aldığınız kişiye orası neresi ya da ben buraya nasıl gidebilirim, hangi tarafta gibi sorular sorabiliyorsunuz. Ama her iki modda da oyun bu soruları sormanıza izin veriyor zaten. Sadece rehber modunda sormanıza gerek kalmıyor diyebilirim. Ama bana sorarsanız rehber modunu seçtim.
Kocaman açık dünyada bir de bu görevleri arasaydım herhalde iki yüz saatte falan biterdi oyun. Rehber moduna rağmen oyunu bitirmem yüz yirmi saatten fazla sürdü. Tabii ki buna D L C'ler de dahil. D L C'ler çok uzun. D L C'leri mutlaka oynayın. Hatta bayağı ana senaryo ilerleten görevler var. Hatta direkt yeni ana hikaye senaryoları getiriyorlar. Yani mutlaka D L C'leri oynayın. Tabii oyundan zevk alıyorsanız. Oyundan zevk almıyorsanız bu D L C'ler sizi sıkabilir. Çünkü kendini çok tekrarlayan bir oyun Assassin's Creed Odyssey. D L C'ler kendini daha fazla tekrar ediyor bence. Hatta Fate of Atlantis D L C'si ise ana görev diye yan görev veriyor. Onları yapmak zorundasınız ana görevi bitirmek için. Bu da olumsuz bir şey ama oyundan zevk alıyorsanız, oyunun mekaniklerinden, hikayesinden zevk alıyorsanız oynarsınız yine. O çok kötü bir oyun değil. Hatta ben bayağı sevdim. D L C'lerden bahsetmişken ilki on saat sürüyor. Yani Bıçağın Mirası D L C'si. Kadimler Tarikatı denen yeni bir tarikat falan geliyor. Yani kısmen indirmeniz gereken yeni bir tarikat geliyor. Onları indiriyorsunuz. Ama sanmayın Sailor Cosmos kültü kadar çok olsun. Topu topuna on tane var ve çoğunu avlamak son derece kolay. Diğer D L C ise Atlantis'in Kaderi, yani Fate of Atlantis. Tam yirmi saat sürüyor. Tabi yan görevleri vesaire her şey yaparsanız otuza kadar gider. Ve oyuna bir sürü yeni boss getiriyor. Yani bosslarla savaşmak için o D L C'ye girmeniz lazım. Ama hemen karşınıza çıkmıyor tabi. Oyunun ana hikayesi ise yaklaşık kırk ile elli saatte bitebiliyor. Tabi buna yan görevleri eklersek seksen saate kadar gidiyor. Bu yan görevlerin hepsi çok mu kaliteli? Tabii ki değil ama çoğu güzel. En azından senaryolu yan görevler güzel. Bir de kendini tekrarlayan yan görevler var. Bunlar M M O kafasında saatlik yan görevler. Görevi alıyorsunuz. Süresi oluyor. Bunlara bulaşmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bir bakmışsınız oyunu kapatacağım derken dört saat beş saat oynamış oluyorsunuz. Şu görevi de yapayım, şu görevi de yapayım diye. Çünkü görevler saatli olduğu için bitebiliyor. Peki oyunun ana senaryosunu bitirdik. Bundan sonra ne yapacağız? Yan görevleri de yaptınız diyelim. Az önce bahsettiğim D L C'lere mutlaka girin. D L C'lerin kendi senaryosu var. Bunlar günümüz dünyasını devam ettiriyor. Ve yeni hikayeler getiriyor. Bayağı detaylı olduğu için D L C'leri mutlaka yapın. Ki D L C'ler oyunun en güzel yerleri olabilir. Çünkü oyuna yeni yetenekler vesaire getiriyor. Bayağı oyuna bir sürü yeni yetenek geliyor. Ama sanmayın ki oynanış o kadar gelişiyor. Oynanış gelişmiyor. Sadece yeni yetenekler geliyor. Oyunun oynanışından bahsedecek olursak Origins daha oturaklı ve doğru zamanda düşmana saldırmaya odaklı bir oyun iken bu oyunda kalkan özelliğini direkt çıkarmışlar. Bu size başta tuhaf gelebilir çünkü ana karakterimiz Alexios bir Spartalı ve kalkanı yok. Bildiğiniz üzere Spartalılar kalkanları ile bilinir ama Alexios'un bir kalkanı yok. Kalkan özelliğini komple çıkarmışlar. Oyunda herhangi bir kalkan yok. Saldırıları ya parry yaparak ya da dodge'layarak kaçıyorsunuz. Ki dodge'layarak bütün saldırılardan kaçmanız mümkün. Parry'i bile ben oyunda az kullandım. Genelde dodge yaparak kaçıyorsunuz. Ama parry o kadar önemli bir şey mi dersiniz? E, yok, pek önemli değil. Zaten çok da bir işe yaramıyor.
Karakterin kalkanını çıkarma olayına gelirsek de burada olay dövüş sisteminde yatıyor. Çünkü daha oturaklı bir dövüş sistemi yerine Odyssey'de combo yapmaya ve özel hareket kullanmaya dayalı daha hızlı bir dövüş sistemi gelmişler. Hatta sonlara doğru güç fantezisi yapmanız da mümkün. Ama o kadar da abartılacak bir şey yok. Elden Ring falan oynamıyoruz yani. Elden Ring'de çok absürt şeyler yapabiliyorduk. Bunda o kadar abartamıyoruz ama güzel özellikler alıyoruz. Kısacası oyun size savunma yapma saldır, savunma yapma yetenek kullan diyor. İlk oyunda var mıydı emin değilim ama L B tuşu ile R B tuşuna basarsak Xbox kontrolcüsünden bahsediyorum. Aynı anda basarsak düşmana parry atıyor ve düşman birkaç saniyeliğine sersemliyor. Hatta yanındaki düşmanlar da etkileniyor. Bu parry aynı Dark Souls oyunlarında olduğu gibi zamanlama isteyen bir şey değil. Hatta zaman aralığı bayağı geniş. Karakter bayağı bekliyor. Yani Ubisoft herkes yapsın diye böyle kolay yapmış ama çok da öyle önemli bir yetenek değil bence. Dark Souls'taki gibi düşmana tek atmayı düşünmeyin. Keşke öyle bir bitirme şansımız olsaydı parry attığımız için ama öyle de çok kolay olabilirmiş. Her düşmana tek atmak falan. Yani kısacası size açıklık yaratıyor sadece. Düşmana her vurduğunuz zaman aşağıda adrenalin barınız azar azar doluyor. Bu bar ile özel yeteneklerinizi kullanıyorsunuz. Yani risk ödül sistemi. Az önce bahsettiğim gibi oyun sizden düşmandan kaçmanızı değil, az önce bahsettiğim gibi parry yapmanızı, dodge yapmanızı, düşmana saldırmanızı istiyor ki adrenalin barınız dolsun ve özel yetenek kullanın. Tabi oyunda ok da atabiliyorsunuz. Ok atarak düşmanları indirmeniz de mümkün. Oklar için de bir sürü yetenek yapmışlar. Origins'te farklı yaylar varken Odyssey'de bunu yeteneklere yedirmişler. Mesela zamanı yavaşlatarak oka yön vermek ya da birden fazla hedefe vurmak ya da belki biraz şov yapmak isteyebilirsiniz. Oyunun başında oyun size normal yetenekler için dört, sonradan sekiz yeteneğe kadar yetenek kullanmanıza izin veriyor. Tabi ok ve yay skill'leri ayrı bir yerde duruyor. Onları da katarsak on iki farklı yeteneğe kadar oyun üstünüzde taşımanıza izin veriyor. Karakterin mevcut skill'lerinden sıkılıp diğer skill'lere mi geçmek istiyorsunuz? Ufak bir miktar verip skill'lerinizi sıfırlama imkanınız da mevcut. Yeni bir karakter yaratmanız mümkün o sayede. Belki build'inizi değiştireceksinizdir. Çünkü oyunda karakterinizi üç farklı yöne doğru geliştirmeniz mümkün. Bunlar sırasıyla avcı, savaşçı ve suikastçı. Üstünüze giydiğiniz ya da kullandığınız silahlar bunları direkt olarak etkiliyor. Çünkü her zırh, her silah size farklı farklı bonuslar sağlıyor. Bir zırh size suikastçı hasarı verirken diğer zırh size savaşçı hasarı verebiliyor. Tüm zırhı suikastçı hasarına yöneltirseniz herkese suikast ile tek atmanız mümkün. Oyundaki zırhlar Origins'teki gibi set olarak değil, parça parça düşüyor.
Yani karakterinizi daha güzel yaratma şansınız da var. Tıpkı bir loot shooter gibi. Oyunda da baya baya loot yapıyorsunuz. Hatta bir yerden sonra bakıyorsunuz, yeter artık bir şey çıkma diyorsunuz ama çıkıyor. Oyunda bir sürü eşya çıkıyor. Ben bu eşyaları genelde sattım. Hatta o kadar eşya sattım ki oyunun sonunda harcayamayacağım kadar param oldu. Size de tavsiye ediyorum. Paranız yoksa giymediğiniz kıyafetleri satın. Oyunda bazı yetenekler direkt suikastçı hasarınızı da yükseltebiliyor. Bunlar pasif yetenekler. Bir kere açıyorsunuz ve suikastçı hasarınız yükseliyor. Bir de kritik suikast denen bir şey var. Bu bayağı, bu bayağı aktif yetenek. Suikast düğmesine basılı tutuyorsunuz ve kritik suikast gerçekleştiriyor. Normal hasara göre daha fazla vuruyor. Suikastçı hasarınızı yükseltmek istiyorsanız bu yeteneklere, kıyafetlere vesaire yönelebilirsiniz. Sonrasında oyunda level scaling olayına takılacaksınız. Level scaling ne derseniz düşmanların sizle birlikte level atlaması demek. Mesela oyunun sonuna gelmişsiniz ama oyunun başındaki bölgede tüm düşmanlar sizin seviyenizle aynı ve sizle savaşabiliyorlar. Yani sizi zorlayabiliyorlar. Ben bu sistemi sevmiyorum ama koymuşlar. Bu sistemi de kaldırmak mümkün değil ama düşürebiliyorsunuz. Ben düşmanların seviyesini kendimden dört seviye düşük yaptım ve, ve suikastçı gücümü yükselterek tüm düşmanlara suikast yaparak tek atabildim. Bunun nasıl yapılacağını ekrana koyarım. Siz de bu yolu izleyerek herkese tek atabilirsiniz. Suikastçı yeteneklerinizi yükselten kıyafetleri de giymeyi unutmayın. Sonrasında herkese tek mi atacaksınız? Çoğu kişiye tek atacaksınız. Bazı bölgelerde yüzbaşı, binbaşı gibi komutanlar oluyor. Bölgeden sorumlu kişi. Yani orada bir iki kişiye tek atamıyorsunuz ama diğer çoğu askere tek atabiliyorsunuz. Tabi bazılarınız buna hile diyebilir ama oyunun geliştiricisi bizzat koyduysa bence hile değil. Oyunu easy'ye de almıyorum. Zaten istesem alırım ama gerek yok. Zaten böyle de kolay. Ben böyle oynamayı tercih ediyorum. Açık dünya büyük ama ne yapıyoruz derseniz öncelikle hedeflerimiz var. Hem de eski oyunlar gibi beş on kişi değil. Tam tamına kırk ya da kırk beş tane Kozmos kültü hedefimiz var. Tam sayılarını sayamadım ama yaklaşık olarak bu kadarlar. Bu hedefleri bulmak kolay sanmayın. Her biri için açık dünya bir sürü görev yapıp onlar hakkında bilgi toplayıp kimliklerini açığa çıkarmamız gerekiyor. Mesela kendi alanında bir üst alt sınıfı var. Alttaki kişiyi indirerek onun üstündeki kişi hakkında bilgi elde edip onun üstündeki kişinin yerini bulabiliyoruz ve, ve onu açığa çıkardıktan sonra girip indirebiliyoruz. Aslında burada suikast düzenlemek işin kolay kısmı. Zor olan o kişiyi bulmak. Mesela şöyle de düşünebilirsiniz. Her adada bir hikaye var ve bazıları Kozmos kültüne bağlanıyor. Mesela Kozmos kültünün bir üyesi o adada o ada halkına eziyet ediyor. Siz de olaya müdahil oluyorsunuz ve Kozmos kültünün kimliğini açığa çıkarıyorsunuz. Oranın halkının yardımı ile. Yani kısacası oyunun üç farklı ana senaryosu var. Bunlardan biri Kozmos kültü. Oyunun bu senaryosunu, Kozmos kültü senaryosunu bitirmek için bu yan görevleri yapmak zorundasınız. Bildiğim kadarıyla bu görevleri yapmadan bunları bulmanız mümkün değil.
Ama sanmayın bütün yan görevler Kozmos kültüne bağlanıyor. Bazen yoldan geçen birini öldürüp üstünü aradıktan sonra Kozmos kültü olduğunu bulabiliyorsunuz. Bu da biraz şansa bakıyor ama hepsi geziyor mu bilmiyorum. Bazıları geziyor, bazıları saraylarında oturuyor. Ama birkaç tane açık dünyada bulabiliyorsunuz gezerken. Tabii ki bunlar rastgele. Önce kimliğini deşifre etmeniz lazım. Ama şey de diyebilirsiniz ya, ben bu yan görevleri yapmak istemiyorum falan da diyebilirsiniz. Ama açıkçası ben bunları zevk alarak yaptım. Çoğu da güzel yazılmış, ara sahne olarak güzel desteklenmiş, güzel sunumlara sahip yan görevler olduğu için bundan hiç şikayetçi olmadım. Ama şöyle diyebilirim, yani bu Kozmos kültü senaryosunu bitirdikten sonra çok tatmin olmayacaksınız. Yani bitirmeseniz de olur. Öyle diyeyim. Bu senaryonun sonunda Kozmos kültünü bulunca çok epik bir boss savaşı gelmiyor. Hatta belki hayal kırıklığına da uğrayabilirsiniz. O yüzden bu senaryoyu bitirmeseniz de olur. Tabi merak ediyorsanız bitirin. Oyunun övdüğüm bu yan görevlerinden bahsedecek olursam, mesela oyunda eski bir aşkı canlandırabiliyoruz. Çocukluk aşkımızla tekrar buluşabiliyoruz. Ya da bir tiyatro oyununda yer alabiliyoruz. Dedemiz Leonidas'a hayat verebiliyoruz tiyatroda. O da bayağı ilginç yan görevlerden biri. Ya da sevdiğim yan görevlerden olan ayaklamış ada halkına yardım ederken aynı zamanda birbirini seven bir çiftin arasına girmek. Ve o kişiyi kendinize aşık ettirebiliyorsunuz. Biraz şerefsizce ama sonuç olarak R P G oyunu oynuyoruz ve oyun bize bu fırsatı sunuyor. Daha böyle ilginç çok yan görev var. Oyunun ilişki kısmına gelirsek oyun çok masum davrandığı gibi de çoğu zaman aynı ara sahne giriyor. Ve ilişki yaşadığınız kişiyle mevcut göreviniz bitince oyun boyunca bir daha asla görüşmüyorsunuz. İlişki dediğimde ara sahnede öpüşüyorlar ve ekran kararıyor. Yani ilişki dediğim bu. Ve o kişiyi bir daha asla görmüyorsunuz. Çünkü oyunda çok kadın var. Bunlar için farklı farklı devam yan görevleri ya da bir ilişki sistemi yazamamışlar. Çünkü çok fazla kadınla birlikte olabiliyorsunuz ama yani çok da şey değil. Öyle ne aşkmış be diyebileceğimiz bir şey yok. Oyun R P G ama çok az şeyi değiştirebiliyorsunuz. Kısmi R P G diyebiliriz. Oyun boyunca her kadın ve erkek ile konuşurken tabi görev dizisinde olanlar, yani mevcut görevin içinde olan yan karakterlerle konuşurken eğer kalp sembolü çıkarsa siz de kalpli diyaloğu seçerseniz o kadını veya erkeği yatağa atacaksınız. Oyun burada özgür davranmış. Sizin karakteriniz Alexios da olsa, Cassandra da olsa yani size bırakmış. İsterseniz erkeklerle şey yapın, isterseniz kadınlarla kalp sembolünü basın, onlarla şey yapın. Yani size kalmış ama bir öpücük görüyorsunuz ve bitiyor. Yani çok da öyle bir hardcore bir şey yok, merak ediyorsanız. Buradan silahlara geçelim. Oyunda tam tamına altı farklı yakın dövüş silahı var.
Bunlar kılıçlar, hançerler, ağır balyoz silahlar, ağır kılıçlar, asalar ve sonuncusu da mızraklar. Sen ne kullandın diye sorarsanız genelde kılıç, hançer ya da mızrak gibi daha hızlı ve hafif silahlar kullandım. Bunun sebebi combo yapması daha eğlenceli olması. Ama daha oturaklı, vurdu mu göçürten silahlar istiyorsanız ağır silahlar da kullanabilirsiniz. Ama bunun asıl sebebi bu değil tabii ki. Asıl sebebi her silah türü için karakterin özel ulti gibi bir barı var. Onu doldurunca kullanabiliyorsunuz. Mesela asa ve büyük silahlar alan etkili saldırılar yaparken hançer ve kılıçlar rakibi biçiyor. Ve o animasyonu izlemek nedense çok tatmin edici bir duygu. O kadarla da kalmıyor. Her silahın farklı bitiriş hareketleri var. Bitiriş hareketleri genelde bölgedeki son düşman ölünce olan bir şey. Son düşmanda çıkan bir animasyon. Keşke savaş sırasında birkaç düşman da ara sıra girseymiş. Ama bu da güzel bir özellik. En azından hiç yoktan iyidir. En azından savaşın bittiğini falan anlıyorsunuz. Ve son olarak teknik detaylarından ve grafiklerinden bahsedip bitireceğim. Bildiğiniz üzere Assassin's Creed Odyssey bir iki bin on sekiz oyunu ve Red Dead Redemption iki ile God of War gibi teknik olarak başyapıt olan oyunlarıyla aynı zamanda çıkan bir oyun. Odyssey oynarken onuncu saatten sonra sıkılıp Red Dead Redemption ikiye girdim ve bir süre Red Dead Redemption oynadım. Sonra Odyssey'e geri dönünce dönemedim ve oynayamadım. Sonrasında oyunu bıraktım. on saatlik oynanışımı bıraktım. Hatta oyunu silmiş olabilirim, hatırlamıyorum ama oyunu sildim büyük ihtimalle. Ve anca yakın zamanda, yani bu sene oyunu indirip kaldığım yerden bitirebildim. Ve yüz yirmi saatten fazla oynayarak oyunu bitirdim. Bazen aralıksız dört beş saat oynadığım oldu. Bu dört beş saat oynamamın sebebi oyunda çok fazla senaryolu yan görev var ve bunlar insana merak ettiriyor. Hepsini yapayım, şunu da yapayım, bunu da yapayım, hepsini yapayım, bunu da yapayım, şu yan görevde yapayım diye merak ettiriyor. Çünkü yani hepsi sunum olarak birbirinden farklı ve size farklı şeyler sunuyor. Ama keşke oynanış olarak da farklı şeyler sunsaymış. Oynanış hep aynı. Genelde bir bölgedeki bir şeyi çalıyorsunuz ya da önemli birine suikast düzenliyorsunuz. Oyunun tüm olayı bu. Bazen eşya falan yakıyorsunuz. Görev dizaynı olarak baya kötü bir oyun aslında. Oyunu bıraktığım zaman R D R iki gibi ağır toplardan sonra Odyssey gibi teknik anlamda fazla ileriye gidememiş bir oyuna giremedim. Araya başka küçük oyunlar sokunca Odyssey bana güzel gelmeye başladı. Zaten kalite farkı çok büyük olan oyunlardan sonra ona yakın bir oyun oynamak, mesela büyük bütçeli oyunlar kalitesiz olunca çok sırıtıyor. Mesela Assassin's Creed Odyssey büyük bütçeli bir oyun ama R D R iki kadar kaliteli bir oyun değil. Burada da insan R D R ikiyi seçmek istiyor. Ama indie oyunlara kayınca da Assassin's Creed Odyssey güzel gelmeye başlıyor. Assassin's Creed Odyssey'nin çok güzel bir oyun olması değil ya da indie oyunların çok kötü olması da değil. Indie oyunlar güzeller.
Bunun sebebi indie oyunlardan sonra Assassin's Creed gibi büyük bütçeli, prodüksiyonu büyük bir oyun, oyunlar güzel geliyor. Çünkü o zaman diğer indie oyunlarla kıyaslamaya başlıyorum. Ama R D R'den sonra Odyssey oynayınca Odyssey'i R D R ile kıyaslamaya çalışıyorum. Bu da yanlış. Çünkü öyle yaparsam oyun çok kötü gelecek. Oyunlar zaten farklı şeyler sunuyor. Birisi Western ve Vahşi Batı teması var. Birinde de alternatif tarih, gizlilik, arcade falan. Aksiyon, macera, R P G öğeleri var. Ve Odyssey oyunun başında karakterimiz çok sınırlı, yapabildiği şeyler çok kısıtlı. Doğru düzgün bir yetenek almak için bile oyunu beş on saat oynamanız lazım ki düzgün yetenekler açılabilsin. Adam akıllı düzgün yetenekler açabilmek için bile oyunu beş on saat oynamanız ve kasmanız lazım ki düzgün yetenekler açılabilsin. Oyunun ortalarına doğru çok güzel yetenekler açıldığı için oynanış bayağı şekilleniyor ve güzelleşiyor. Hatta bayağı tanrısal hareketler yapıyorsunuz. Keşke oyunun başlarında da böyle yetenekler olsaymış. Oyunun başında karakteriniz bayağı sığ ve yapabildiği şeyler sınırlı. Ama bu karakter modellemelerinin PlayStation üçten kaldığı gerçeğini değiştirmiyor. Mimikler, karakter mimikleri fena değil ama görüntü olarak, kaplama kalitesi olarak, doku olarak çok kötüler ve çok donuklar. Kısacası sinematografisi pek iyi değil. Ara sahneleri çok iyi değil. En azından sunuma biraz kasmışlar. Güzel bir sunumu var ama ara sahneler o kadar kaliteli değil. Oyunun grafiklerini kötü demiyorsam bunun sebebi kullandıkları renk paleti ve yarattıkları güzel manzaralar. Oyun çok güzel manzaralara ev sahipliği yapıyor. Orada PlayStation dört seviyesi grafikler veriyor size. Çok da oha aman tanrım grafik beklemeyin. Performans olarak da oyun gayet iyi çalışıyor. Sabit altmış F P S'i en yüksek ayarlarda yakalayabildim. bin seksen p ayarlarda. Performans konusunda da pek bir sorun yok. Oyunda birkaç tane küçük bug olsa da bunlar oyun bozan veya kritik hatalar değildi. Tek sorun ekran görüntüsü almaya çalışırken oyunun kendini kapatması, crash yemesi. Aslında crash denmez. Sanki Alt F dört çekiyormuşum gibi kapanıyordu. Ama aynı program üstünden ekran kaydı aldığımda çalışıyordu. Bunu ne tetikliyor, neden oluyor bilmiyorum. Ekran kaydı alırken çalışıyor ama ekran görüntüsü alırken çökmesi ilginç. Bunu ne tetikliyor bilmiyorum ama en azından ekran kaydı alabiliyorum. Oyun içi kayıt alabiliyorum. Bunlar sinir bozucu olan küçük şeylerden biri. Bir de bu seri artık Assassin's Creed değil falan diyenler var. Ama her serinin bir şekil değişmesi lazım. Örnek olarak iki bin on sekiz God of War'u. God of War üç çok başarılı bir seriydi. Çok sevilen bir seriydi. Ama adamlar iki bin on sekizde biz artık oyunumuzu değiştirmeliyiz, yeni bir yoldan gitmeliyiz deyip God of War'u daha sinematik, Daha oturaklı bir oyun haline getirmeyi başardılar. Oyun da hayvan gibi sevildi ve satıldı. Gördüğüm kadarıyla Origins ve Odyssey de iyi satmış. Şu an Assassin's Creed Valhalla oynuyorum ve onu daha bile beğendim. Odyssey'deki gereksiz loot alma olayı bitmiş. Daha az silah ve zırh düşüyor. Bu da benim için güzel. Çünkü oyunun sonunda beş yüz tane zırhım olmuyor. beş yüz tane zırha da ihtiyacım olmadığı için bu benim için güzel bir şeyler. Oyunun başındaki silahınızı geliştirip oyunun sonunda da kullanabiliyorsunuz. Valhalla için bir inceleme gelir mi bilmiyorum ama oynuyorum öyle. Bakarım. Oynuyorum öyle. Bitirirsem belki çekerim, bilmiyorum. Her neyse, bir inceleme videosunun daha sonuna geldik. Bu videoda Assassin's Creed Odyssey'i inceledik. İzlediğiniz için sağ olun ve oyuna puanım.